Bugün modern yaşamın karmaşasında İslam'ın temel ilkelerini hayatımıza nasıl entegre edebileceğimizi konuşacağız. İslam, bizi dengeye ve huzura ulaştıran bir rehberdir. İşte modern hayatta uygulayabileceğiniz 5 temel ilke: şükretme alışkanlığı. Şükretmek hem Allah'a yaklaşmamızı hem de iç huzurumuzu artırır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor: Şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. İbrahim 14 Temmuz. Hayatımızdaki küçük şeylere bile şükretmek, mutluluğun kapısını aralar. Sabah uyandığınızda, güzel bir haber aldığınızda veya sevdiklerinizle vakit geçirdiğinizde elhamdülillah demeyi alışkanlık haline getirin. Namaz ve zaman yönetimi. Namaz sadece bir ibadet değil, aynı zamanda hayatı düzenleyen bir disiplindir. Her namaz vakti, zamanı planlamamıza ve hayatımıza denge getirmemize yardımcı olur. Namaz, manevi huzur verirken işlerinizi de bereketlendirir. Günlük planlarınızı namaz vakitlerine göre düzenleyerek hem ibadetlerinizi aksatmaz hem de gününüzü daha verimli hale getirebilirsiniz. Yardımseverlik ve komşuluk. İslam, toplumsal bağlara büyük önem verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bu söz çevremize duyarlı olmayı ve yardımlaşmayı teşvik eder. Komşularınıza bir tebessümle yaklaşmak bile büyük bir fark yaratır. Haftada bir kez ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye çalışın. Sadaka ve yardımlaşma kalpleri yumuşatır ve Allah'ın rızasını kazandırır. Tefekkür ve manevi derinlik, modern hayatın koşturmacası arasında bir an durup Allah'ın yaratışındaki hikmetleri tefekkür etmek bize huzur verir. Gün içinde birkaç dakikanızı derin düşünmeye ayırın. Kur'an'dan bir ayet okuyarak onun anlamını düşünün. Doğayı gözlemleyin ve bu düzenin Allah'ın büyüklüğünü nasıl yansıttığını fark edin. Bu alışkanlık hem ruhunuzu hem de zihninizi besleyecektir. Sadaka ve paylaşma kültürü. Sadaka, kalbi arındırır ve bereketi artırır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Sadaka malı eksiltmez. Günlük veya haftalık olarak küçük de olsa bir miktar sadaka vermek hem ihtiyaç sahiplerini sevindirir hem de sizi manevi olarak güçlendirir. Paylaşmak toplumu güzelleştirir ve Allah'ın rahmetini üzerimize çeker. İslam, hayatımızın her alanını güzelleştiren bir rehberdir. Şükretmek, namaz kılmak, yardımlaşmak, tefekkür etmek ve sadaka vermek gibi küçük ama etkili adımlarla hayatınıza huzur katabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.